Evet, teknik bir arızadan dolayı videoyu az bir süre daha ileriden başlatıyorum. Çok bir farkımız yok. Çok ilerlemedik. 2 dakikalık bir oynanış vardı arada. Mikrofon ve ekrana dair bir hata olduğu için böyle yapmam gerekti. Bir şey değişmedi. Sipariş geçtik. Para kazanmaya devam ediyoruz hala zaten. Merchandise'a bir 13.500'lük daha alalım. Şu 10.000'likten alacağım da bir tık daha vakti var. Administration'da değil de ekonomi de değil. Az bir şey para kazanıyoruz burada. Az bir şey dedim de aslında zarar etmiyoruz neredeyse. Aynen 10.000 tane aldım, 4.000 tane. Tamam, çıkartıyoruz ya. Sonra burada expand building desek ne yapalım? İdari bir ofis açalım. Buraya da bir şöyle 100 binlik sipariş çekelim. Çünkü yetişmiyor. Bakalım. Takımımız da belli bir seviyeye geldi. Şöyle güzel 3000, tamam hadi olsun. 1600'ü zaten yola gitti. 40.000'i açabiliyormuşuz odamızı. Güzel. Birazcık şurada bir satışımızı yapalım. Birazcık para kazanalım oradan. Ondan sonra ilgileniriz onunla da. Expand dediğimizde yine administration falan. Şöyle yapacak olsak çıksak burada. Burada team info desek değil. Fan kazansınlar desek etki ediyor mu? 188 bin dedik. Bir tık da o. Bir şey değil mi? Güzel etki ediyor. Biz böyle devam edelim şimdilik. Biraz çalışsınlar öyle. Merchandise'a bakalım. 73 bin. Güzel.
Sonra buradaki 40.000'i iade etti herhalde oyun. Daha çok var şey olarak. O yüzden bir 40.000'i açalım burayı tekrardan. Şu idari ofisimizi açalım. Mesela şimdi geri bir girelim buraya. 318.000. Bu da bizim satışlarımızı ciddi anlamda etkiler. Merchandise'ı da, web sitemizi de, yani parayı kırıyoruz şu an. Çok güzel, çok iyi. Yani neredeyse hiçbir şey yapmadan para kazanıyoruz. Administration'a girelim. Ha, çalışan yok diyor. Ekonomik olarak bayağı iyi durumdayız şu an. Staff list ekle. Sonra bir 100.000 de merchandise geçelim. Sipariş geçelim orası için. Preparation gain. Gain mi yapsak, şey mi yapsak? Kalabilir ya bir süre. 100.000 yeni ürün daha çektik. Bir şey bakalım. Takım odasında kaç olduk? Evet. Evet. İyiymiş. Ne oluyor lan? Ne oldu ya? Bu oyunda da jump scare atıyor. Evet, en iyi oyun organizasyonu olmuşuz. Şampiyonluğumuz yok bu arada, parantez içinde. Evet. <laughs> Seri de bitmiş oldu. Bilseydim bir önceki videoyu uzun tutardım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.